Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir kanal tanıtım videosuyla daha karşınızdayız arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar Servan diye bir arkadaşım var arkadaşlar. Çok sevdiğim bir arkadaşım. Ona abone olmanızı isterim arkadaşlar. Bundan çok değil, 2 veya 3 hafta önce kanalını açtı. Kendi ekibiyle beraber çeşitli şakalar yapıyorlar ve toplumumuzdaki insanları ve sizi eğlendirmeye çalışıyorlar arkadaşlar. Öncelikle onlara abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Umarım abone olursunuz. Videoları çok güzel ve gelmeye de devam edecektir arkadaşlar. Onunla da beraber zaten videolarımız olacaktır illa. Neyse arkadaşlar, umarım ona da abone olursunuz ve videolarınızı da beğeneceğine eminim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, şimdi isterseniz onun videosundan bir parti size göstereyim. Eğer bu videonun geri kalanını izlemek istiyorsanız arkadaşlar aşağıdaki linke tıklayıp abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Yorum da atmayı, yorum ve like atmayı da unutmayınız arkadaşlar. Başka videolarda karşınızda olmak üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ben Servan, ben Bütün. Bugün sizlerle para düşürme sosyal deney yapacağız. Hadi başlayalım.